Hepinize merhaba arkadaşlar, Taha Kasap kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sipariş verdiğim ve akıllı tartı siparişi verdim ve sizlere böyle göstereyim. Daha paketini falan açmadım gördüğünüz gibi. Şimdi paketini sizlerle birlikte açacağız. Hem nasıl tartı hem onu inceleyeceğiz ve nasıl kullanılır, nasıl şey, hemen onları anlatacağım. Hemen bir yukarı açıya geçelim. Hem açalım hem konuşalım. Hadi bakalım geçelim. Evet. Nereden açılıyor? Evet, buldum. Arkadaşlar biraz sorun oldu ama hemen şey yaptım. Evet. Kutusunu çıkartıyorum. Hop. Evet, bunu böyle atalım. Böyle arkadaşlar. Burada da yazıyor hangi şeyin olduğu. Trendyol'dan aldım arkadaşlar Xiaomi'nin akıllı tartısını. Mi Body Composition 2 diye geçiyor. Ben bunu bastıkta yazacağım zaten. Yani linkini bulabilirsem açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Alabilirsiniz. Almak isteyen olursa tabii ki. Burası bantlı. Bıçağımızı unutmayalım. Evet. Haydi bismillah diyerek şöyle atıyoruz. Kutu güzel bence. Şimdi böyle. Evet. Tartımız burada. Güzel ambalaj. Evet. Çıkarttık. İçinden neler varmış burada? Bunlar ya kullanım talimatları ya da garantisidir. Hemen şöyle kutumuzu da buraya koyalım. Hemen tartımızı alalım. Hop hop açalım. Wow. Arkadaşlar gerçekten güzel. Yani cam üst tarafı, sağ tarafına bakalım. Asası plastik, buraya 2 4 tane pil giriyor. Gördüğünüz gibi. Böyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, tartı da böyle bir kutu açalım da. Hemen asa boya alalım. Evet arkadaşlar, linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bulabilirsem dediğim gibi koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Fiyatı 201 lira. Yani ben bu fiyata buldum, aldım. Yani uygulaması Mi Fit uygulaması var. Play Store'da indiriyorsunuz ya da Apple kullanıyorsanız Apple'dan filan indirebiliyorsunuz.
İndirdikten sonra size bir sürü her şeyinizi gösteriyor. Kilo kitleniz, işte bir sürü şeyinizi sıralıyor. Yani güzel bir tartı. Ben bunun videolarını izleyerek aldım. Nasıl bir tartı? Bir tartı almak istiyordum ve böyle bir tartı almak istedim. Deneyimlerimi size söylememi istiyorsanız nasıl nasıl diye bunu yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ve bu videoyu da beğendiyseniz kutu açılışını beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız beni sevindirir. Desteğinizle büyüyeceğiz. Sizlere güveniyorum. Şuradaki yan videoları tıklayarak birine tıklayıp gidip izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.